Rahat bir kahve içiyoruz çünkü çalışanlar var etrafta. Ve dükkan kapalı. Planlama aşamasında. Bu sefer güzel bir senaryo hazırla, tiyatro böyle iyice gaza getirsin. Herkese deli gözükelim. Ufak çocukları denemek istemez misin? Oraya onlarcasını dizip böyle başlarını uzatıp beni görünce kaçmalarını falan. Ardından şey gelsin. O ahçının ufaklığı eli var diye koşsun buradan. Onlar da kaçsın. Seneler seneler oldu o senaryoyu izlemedik. Veya birilerini gönder, söktükleri kaldırım taşlarından atsınlar panjurlarımıza. Ufak çocuk onlar. Şiddet gösteremeyiz. Babaları hiç göstermemiştir. Kim bilir neler yapmışlardır. Bu sefer güzel planla. Akşama yeni askerleri bekleriz orada. Karanlık basar basmaz yapsınlar şeytanlıklarını. Sonra ben buradayken gözümün önünde kahkahalarla geçsinler yine. Bakarsın gaza gelirim. Veya sümüklü böcek döşet, ben onları kaldırırken onları atan karşıda parktan sadece korku filmlerinde duyabileceğim müthiş kahkahayı atsın. Ki bilelim bir cadı. Ha, şuradaki gibi bir e, ihtiyar kul hayatı boyu bu şeylerle uğraşan kafeste hayvanıyla geçsin. Kulluk etsin.
Ardından bir tane daha o kaybolmadan böyle asker gibi bir tane daha geçsin. Aynı yere gidiyoruz. Sinek gelsin tam bu şeyleri çekerken suratıma, videoma doğru. Sonra da sen fırla, aynen öyle gökten düşmüş gibi. Kingpin. Met Kingpin. Dağıtım yap. Ayağının peşinde. Ölecektir. Kaçtı ve o hareketlendi mi sinek de hiç şaşmıyor. Eyvah, endişelenmemek mümkün değil. Bu sefer devasa bir çantayla. Daha büyük bir tezgaha işaret. Evet, biz bu eski tezgahlardan bahsedeceğiz de anında fırlama olmayacak, mümkün değil. Evet. Öğlenden başlıyoruz. Şeytani birkaç sinek saldırısına uğradık. Hayatımda öyle bir şey görmedim. Ve sosyal medyada gözüme sokulan bazı şeyler. Kurulur kurulmaz pencereden içeri bir tane sinek girdi. Nereye saklandıysa. Ha?
Ama şimdi girdim. Girdim gördüm ama gözüm kör yani. Gözlük lazım.
Buraya mı kaçtı? Buna kondu. Bitti.
Ha ha yok yok bak bak bak.
Ha? Bitmedi daha. Var dokuz yıl. Dokuz yıl.
Allah Allah Allah.
Nereye kondu öyle, nereye saklandı?
İşte o taraf.
Tam şeytani sinekler bugün be.
Boş ver gel ya. Boş ver gel.
Şeytanlığa bak. Sipere kaçtı. Neyse, mamasına gelecektir. Her neyse, sıradan gibi gözükse de tam başladığım an her zaman tesadüften çıkmıştır bu. Böyle açığa çıkıyor. Duyan kim belli. Evet, onu da avladık. Şeytani bir çeşit yapmış bugün. Bunlar daha ufak boylu. Kesinlikle kanser sinekleri. Ve bu olan, her gün olan şeyler hakkında bir yorum yapıyor. Kimdir, nerededir bilmiyorum fakat bu zalimler ona uyuyor. Şeytani bir olay. Deccal olduğunu düşündürüyor bana. Sineklerle alakası olduğu için böyle bir tahmin yürütüyor. Sineklerin efendisi falan değildir bu be. Onlar belki bu dünyada bile yok. Fakat Süleyman kitabına bakarak diyorum ki bu oğlu olabilir. Hazreti Süleyman onu sorguladığında oğlum var dedi fakat yerini söylemek istemedi. Nedenini tahmin edeyim. Aniden doğa severe dönmüş. Git doksanı ağaçla besle. Babacım.
Nedenini söyleyeyim. Çünkü söyleseydi yakalardılar be. Aptalın teki besbelli bu şeyleri ortaya çıkardığına göre aptalın, beyinsizin teki. Fakat e, sineklerin efendisi, kralı, böceklerin kralı, e, iblislerle çiftleşen anasından doğma bu yetkiyi ve yeteneği almış. E, sinekleri yönetebiliyor. Diğer parazitleri, mikropları, virüsleri yönetebiliyor. Ona uyan kulları, şeytana uyan kulları yönetebiliyor. Cadıları yönetebiliyor. Bu beyin kontrolcü virüsün, mikrobun yerleştirdiği, tamamen etkisini al, altına aldığı, herkesi yönetebiliyor besbelli. Zombi yönetiyor. Zombi mikrobu, beyin kontrol mikrobu sokuyor beyne, yayıyor yayıyor. O uzaylı mikropta insanların beynine oynuyor. Ona kul yapıyor. Yanlış şeyler yaparak. Evet. Namussuz adam yapıyor. Havana kavmi yapıyor. Bazen saçma sapan şiir yazan şair yapıyor. Karikatürcü yapıyor. Hırsızlıkla, cinayetlerle namussuz oldukları için zengin yapıyor. Tam şeytanın yöntemi bok üzerinden. Ve ben ona uymuş milleti uyarıyorum. Zebanileri savunacak. Allah'ın kulları gidecek değil yani. Bütün bu paraziti beynine doldurmuşlar gidecektir. Direkt.
Önce bunu oraya diker, yeri tutar. Sonra gel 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 diye bunu getirir, ardından köpekli gelir. Böyle bir güç.
Yapıyor, işler yapıyor. Kimsenin şüpheleniyor.
Böyle parazitle sokturup hanımı da konuşturur kendi kendine. Bu da anında buraya çıkarır şimdi köpeğini.
Onu biliyor,
Karşımda tuzağa düşürmeye çalışır belki.
babasından
Bu şeytanlar, stalkingciler yetmezmiş gibi sen şimdi kim sana ne zaman şüphelendi, nereden tuttun?
şüphelendi, bana Türkçe dünden beri şüpheli içinde.
Hiçbir şüphe içinde değilim. Dün sana söyledik. Evet. Böyle frekansla gaza geliriz. Değil mi Zebrinatur?
Sakın onun ağzına bakınca
Evet, çıkıyoruz lan. İblis. Bir tane özel buraya, bir tane karşıya. Saatlerdir arabasında oturuyor. Pas pas. Çok öksürüyorum be hocam. Geçmiş olsun. Gıcık bak, gıcık kaptırır bu ha. Söyleyeyim. Hoca dinler mi ben be? O canım mı o diyor be. Canı o, can dost. Bu da ben gelirken tekrar çocuğunu orada ettirecek. Evet, şaşmaz be. Tam sümüklü böcekleri döktüğü yerde ve sinek daldı anında.
Vur yani vur. Hanımefendi. Bak orada cami var, orada tuvalet var. Sinek topluyor orada. Kaka maka fark etmiyor.
Ne, ne oldu? Ne yapmışlar? Ay çiş yap.
Kaçıncı hem de kaç kere geldi böyle tam ben gelirken, tam girerken.
Ama
Sineklerin efendisi camilerinizin hepsine tuvalet döşemiş. Orada yap. Umumi tuvalet mümkün değil. Aynı yönetmen.
Aa, kaka yaptı. Ha?
Ya ben kaka yapmayacağım diyor. Sanki çiş yapacak, sinek toplamayacak.
Ya. Hmm, kızan kadın değil mi o kızıl?
Koşan kadın, evet, o kızıl saç.
Burada gelen.
Evet, köpeksiz köpeğini atmış şimdi.
Ha? O mu?
O, görmüyor musun?
O mu? Aa, şizofrene bak.
Davaya düşürdü. Hiç görünmüyor. Köpeğiyle de gelmiyor.
Ha.
Çıkar çıkmaz burnumu uzatır uzatmaz.
Hmm. Bu mu gerçekten? Bir resim.
Ama oturur oturmaz burada.
Onun videoya bakalım o mu?
Yok değil galiba bu. Bilmiyorum.
Güzel yap. Yaptın mı video?
Değil, değil o. Yok, yapmadı.
Ha.
Yapmadım, özel hayata müdahale diyor be.
Ama uzaktan çok benziyor değil mi?
E millet gelecek buraya bize şeytanlık yapacak yapacak biz çekmeyeceğiz. Özel hayata müdahaleymiş. Nasıl bir şeytanlık bu be? Ha?
O kendi...
Gelecek burada bıçakla bana saldıracak.
Ha, keşke o zaman yapsaydı.
Maganda girecek buraya evime saldırmak için onun yanındaki maganda.
Keşke o zaman yapsaydı.
Ha?
O zaman kameramız yoktu.
Bıçaklı insanlar saldıracak bana.
Evet. Bıçakla geldi senin ayağına vurdu. Değil mi?
Yok be, buraya kadar geldi. Onun yanındaki erkek.
Tam senin ayağına vurmadı bıçakla.
Yok, bu denemişti vurma. Tekmeyi yedi suratına.
Ha.
Gelecek buraya kadar, evimizin önüne kadar magandası. Bir de öyle bek- biliyorum köşede bekliyor bir yerde, ben çekmeyeceğim. Tam o gelirken sıçma. Var mı böyle bir şey?
Ha.
Biz hayatımızı koruyamayacağız. Bu haya, özel hayata müdahale.
Yusuf sana e, oradan deli deli özel hayatımız.
Bahçemize giriyor.
Benim eşim nasıl olur?
Sen deli deli bağırır.
Ha?
Hakaret davası. Avukat diyor hiç kimseye şikayette bulunma diyor.
Ne?
Tamam mı? Çok davam var. Kaç tane hakaret davası var. Bunlar öldüreceğim seni, öldüreceğim falan, kafana sıkacağım. Anama, avradıma, sülaleme küfür.
Ne? Ne?
Kaç tane videomda var.
Ha.
Fakat bunlara olmuyor. Savcı kabul etmiyor.
Olmuyor.
Bunların anında pıt, neymiş rahatsız etmişim.
O zaman nasıl oluyor?
Hayvanını buraya götürürken, girirken, sıçarken özel <laughs> nasıl oluyor?
O zaman? Ha.
Yahudiler, Sabetaylar, Masonlar yönetiyor.
Hmm. Onlar birlikte.
Diğerlerini öldürmek için böyle parazitle, hastalıkla, sinekle. Öyle oluyor. Karakollar onların, adliye onların, her şey onların.
Bu nasıl hayat
Oyları bile çalıyorlar, istediğini başkan yapıyorlar.
istediği?
Hı?
Ne başka mı?
Yani mümkün bir şey mi o? Hı?
Hı.
Burada A K P kazandı Üsküdar'da ve şeyde seçimlerde C H P kazandı.
Hı.
Büyük İstanbul Belediye Başkan seçiminde.
Ha.
Mümkün mü öyle bir şey yani?
Onu anlamıyorum
Çünkü oynadığı belli nasıl videolarıma müdahale yapabiliyor. Girip dosyayı alıyor, yarın nasıl geri gönderiyor. Ayıklamış ne ona lazım. Değersiz dosyaları geri gönderiyor video olarak. Böyle bir güçleri var. İstedikleri an basıyorlar düğmeye. Benim telefon duruyor.
Hmm.
Pili bitiyor. Video iptal oluyor. Yerine böyle bozuk dosya açmıyor bile. Veya virüs şeyi, e, belgesi. Kesinlikle. Ha? Deccal işi. Bir de bana diyorsun paranoyak maranoyak, bu şeyleri görmüyor musun olanları?
Mesela
Nasıl paranoyak ya? Ha? Tam ezan vakti gelecek burada. Her zaman aynı şeyler, aynı tuzaklar.
ben diyorum ki dışarı bakma.
Niye paranoyakmışım ben?
Dışarı bakma diyorum.
Dışarı bakma o zaman, gözlerimi oyayım, ver getir oradan bıçağı. Hiç görmeyeyim hiçbir şey.
Yusuf,
Yatayım öleyim o zaman.
perde yapalım, dışarı bakmayalım.
Yatayım öleyim, parçalasın beni parazitler.
O parazitleri makinen var senin ne kadar.
Diğer korkaklar gibi. Bak oradan geçiyorum, bak şurada görüyor musun? Çarıklı.
Şarkı mı?
Çarıklı hoca öyle sakallı orada.
Yok yok.
<laughs> Diye öksürüyor.
Ha.
Ben de diyorum geçmiş olsun. Hemen yanında kedi. O paspasımıza sıçan kuyruksuz.
Hı.
Nasıl hastalandık o sıçtıktan sonra. Diyorum bak diyorum problem burada olabilir. Öksürüyor.
Hı.
O canım o diyor.
Ha, tamam.
<laughs> Can, can dostu.
Yok, söyleme o zaman ne olur. Söyleme, kötü şeyler söyleme kimseye.
Kör bu millet. E, niye söyleyeceğim?
Ha?
Canları cehenneme. Hepsinin kıblesinde kediler.
O, ne kötü şeyler söyleme.
Boşuna sürmüyorlar buraya kedileri kıbleme tam secde vakti. Bir bok var o yüzden.
Hmm. Ne boku?
Bok var orada, bir şeytanlık.
Nerede?
İstemediğimi biliyorlar. Tam ezan okudu. Secde edeceğim, pat kediler. Senin ayağını kıran da öyle büyülü şeyle. Kırmadım ayağını.
Nerede var bok diyorsunuz?
O olayda bir bok var.
Ha. Şey beni, nasıl biri beni buradan çekiyordu.
Evet, cin, cin onunla beraber.
Bilmiyorum öyle bakmak istiyordum, yapamadım. Diyorum olabilir öyle bir biri yaptı.
E, tabii o görünmez, görünmez kimi yok.
Burada kamera var dışarıdan. Kimse oradan kamera var. Gideyim sorayım yani, gideyim açsınlar baksınlar.
Öyle beyninle oynuyor, sana onu hissettiriyor toksoplazma. Onun için bırakıyorlar o şeyleri oraya, toksoplazmalı kakadır diye.
Ne bileyim ya.
Bir çekiyor gibi geldi değil mi sana?
Hayır.
Ben de orada kaç kez düştüm düz düz yolda.
Buradan çekiyordu beni tişört. Tişört buradan çekiyordu.
Biri sanki çelme takmış gibi düştüm. Kaç kez buradan merdivenden eskiden inerken çelme takmış gibi birisi düşüyordum hep. Şeytanlık.
Yusuf, bu en en sondan önceki parmak var. Onun altında şöyle çekeni çıkmış dışarı.
Evet.
Onun için topalı o yapıyorum. Yoksa her şey geçti. Falan her şey.
Tamam, o da düzelir, tak o şeyi.
Ve şöyle tutuyor beni. Mesela gidiyorum.
Aldığım şeyi tak, düzelir o da, tamam mı?
Mesela yaptım, bu böyle oluyor bak.
Tamam.
Ve düşebilirim yani. Şimdi onun için kullanıyorum baston.
Sakat bırakıyorlar insanı.
Baston onun için kullanıyorum. Yoksa e, evde kullanmıyorum. Ama dışarıda korkuyorum. Çok zor yerler var. Geçemiyorum. Akşam kadın çok benziyordu. Odur Yusuf.
Kime benziyor ya?
O köpekle gelen kadın kadına.
Yok be, suratına baktım o değil.
Ya tamam, sen daha doğru ya. Ya ben onu bunu her gün görüyorum. Her gün buradan gidiyor geliyor.
Ben o tak kadına taktım. Kaç kere geldi buraya öyle işitiyor.
İşte
Manyağa bak yani, ufacık çocuk pedofil var yanımızda.
hem de buradan herkes görüyor.
Herkes görüyor, gelen geçen görüyor, orada çömeltiyor.
Evet. Anormal yani o kadın.
Anormal.
Burada herkes görüyor.
O hemen ileride yüz metre ileride caminin tuvaleti var.
Arabalar, adamlar arabalardan görüyorlar. Ne kadar aptal bunlar ya. Allah.
Hastanede de tuvaleti vardır.
Bize bir şey söylersen e, değil mi? Olmuyor Yusuf.
Biraz dava açık. Onun için istiyorum.
Neden Norveç'te mesela bütün okullarda kocaman kocaman tuvaletler var. Burada niye yok?
Parklarda.
Hep okulun
Mesela bizde parklarda tuvaletler var Yusuf.
öyle olması lazım.
Çocukların küçük tuvalet, çocuk tuvalet.
İnsanların olduğu yerde.
Sadece çocuk girebilir.
Hı, kafayı yemiş bunlar.
Niye tuvalet yok mesela? Herkes burada yapmak istiyor. Gece karanlıkta geliyorlar bizim bahçemizde çiş yapıyorlar. Bizim bahçemiz de var.
Köpeklere her yer tuvalet.
Köpekleri?
Özellikle evimizin önü.
Ha, evet. Uf, böyle çiş yapıyorlar. Ancak.